Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar Yorumuma hoş geldiniz ve bugün Piyasalar Yorumuma Midas sponsor oluyor ve Midas'ın birçok yeniliklerinden size bahsetmiştim. E, yapay zekadan bahsetmiştim, opsiyonlardan bahsetmiştim. Ben Amerikan borsasındaki opsiyonlardan bahsetmiştim. Her defasında yeni bir yenilik var. İşte son yeniliği de bunu hep bahsediyorum birkaç seferdir. beş gün yirmi dört saat Amerikan borsasında işlem yapabiliyorsunuz. Onunla ilgili de sorular geliyor. Yani biz emir veriyoruz, borsa açıldığı zaman mı işte işleme konuyor falan gibi. Hayır. Bakın Amerika'da bir borsanın saatleri var. Bir de bunun dışında diğer piyasalarda da hisseler alınıp satılıyor. Hatta bir takım böyle havuzlar da var. Onların bir kısmına sadece kurumlar katılabiliyor vesaire böyle. Yani o çok karışık bir konu da. Yani böyle bir imkanınız var Midas'ta çalıştığınız zaman ki zaten şeyde hep söylüyoruz. Yani böyle e, gelir vergisi beyannamesi yapacağınız, vereceğiniz zaman hesabın önemli bir kısmını Midas sizin için yapıyor. Siz de aşağıdaki açıklamadaki linklerden e, Midas'a üye olabilirsiniz ve hemen Amerikan borsasında işlem yapmaya başlayabilirsiniz. Şimdi e, bugün yorgunum. Bayağı bir yoruldum. E, sonra baktım piyasaya. Akşam oldu. Piyasa da yorulmuş. Yani ben de yorgunum, piyasa da yorgun. Sonra geldim Casper'a. O da yorulmuş. O da uyukluyor bir kenarda. Güzel yorumlarınız var Casper'la ilgili. Çok teşekkür ederim hepinize. O da işte uy- uyukluyor. Şimdi niye anlattım bunu? Önce bir Borsa İstanbul geldi gene. Bir daha geldi. Bir daha bin yüz kırk beşte bayıldı. Yani bakın şu işte Ekim'den beri gelip bu bin yüz kırk, on bir bin yüz kırk beşte bayılıyor bu borsa. on bir bin yüz kırk beşte ne varsa geçemiyor. Bizim de bütün alım tavsiyemiz şeyimiz on bir bin yüz kırk beş geçirse geçilmiyor. Ne yapayım? Yani. O yüzden borsamız bayılmış. Peki borsamız bayıldı. Böyle söylediğim zaman işte şöyle kötüledi, böyle kötüledi diyorlar. Ya aslında e, borsanın ekonomiyi yansıtması gerekir. Şimdi ekonomiyi tam olarak yansıttığını bile ben düşünmüyorum borsanın. Ya bir de bir de ekonomiyi yansıtacak olsa kim bilir ne hale gelecek yani bu borsa. Ee, neyse işte iyi değil zaten ekonomi biliyorsunuz yani. Şimdi Dow Jones orada bayılmış görünüyor. <laughs> O da yatay sıfır nokta sıfır dört. Peki S and P? E, S and P de bayılmış sıfır nokta sıfır iki. Herkes bayılıyor. Nasdaq o da işte sıfır nokta bir yedi, yani o da biraz böyle aşağı doğru gelmiş. Yani piyasalar baygın. Yön arayışı içerisinde falan değil bence. Biraz, biraz böyle hızlı geldi Nasdaq düşüşten sonra.
biraz böyle soluklanmak istemesi e, mantıklı gelebilir. O yüzden bugün, bugün madem bayık, e, ben de ya bayık deyip geçmek istemiyorum. İlginç bir şey okudum bugün, onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi ben diyorum ki, bakın şimdi bu yapay zeka işinde önce bunu geliştirenler bu iş, bundan çıkacaklar. İşte Nvidia falan gibi, A M D gibi şirketler bunun kazma küreği. Yani bu kazma küreklerle adamlar altın arıyorlar. İşte adamlar kazma kürek satıyor. Ama şunu da biliyoruz ki o kazma kürekle altın arayanlar da bulacak o altını. Öyle de bir şey var. Ben hepsi bulmayacak belki. Yani şunu demek istiyorum. Bugün bu aşamada adamlar yapay zekayı geliştiriyorlar ve bununla ilgili geliştirme için gereken nedir? E, kartlar, ekran kartları ve o iş için özel kartlar ve de e, veri merkezleri, yani işte Amazon e, gibi şeyler. Bunlar böyle bu işten para kazanıyorlar. Ama ondan sonra bu yapay zekayı kullanarak verimlilik artışına gidecek adamlar. Ve verimlilik artışına gittikleri zaman e, kar marjlarında bir artış görülecek ve rakiplerini de ezecekler onlar. Kim daha çok, kim daha önce ve daha çok yapay zekayı benimserse, iş e, çalışmalarına katabilirse, iş, iş süreçlerini yapay zekayla geliştirebilirse onlar çok kazanacaklar. Ama ben bu işlerin biraz zaman alacağını düşünüyordum ama bir analist tabii adam konuya daha hakim, sektöre daha hakim. Ben biraz makro seviyede baktığım için o diyor ki bazı Amerikan şirketleri özellikle perakende tarafında, yani e, kar marjının çok düşük olduğu yerlerde net kar marjının çalışmaları var yapay zekaya diyor. E, ilaç sektöründe, ilaç gelişiminde çalışmaları var diyor ki onu ben e, immünoloji konusundaki uzman arkadaşlarımdan birisidir işte Derya Unutmaz. Onunla konuşabildiğim zamanlarda ondan dinliyorum yani. Çok hızlı gelişiyor diyor ilaçlar ve şey diyor yani öyle bir gelişecek ki mesela bundan beş sene sonra işte dördüncü senesinde böyle işte yirmi tane elli tane ilaç çıkabilirken o beşinci senede belki beş yüz tane bin tane ilaç çıkabilecek diyor. Yani öyle bir eksponansiyel gelişecek. Ama bu analist incelemiş, birkaç tane sektörü saymış böyle. Bunlardan diyor iki bin yirmi altıda bir ben atak bekliyorum. <coughs> Yani doğrudan adamın gelir tablosunda iyileşme, daha daha iyileşme bekliyor ve e, çok önemli bence. O yüzden e, Nasdaq'taysanız bence doğru yerdesiniz. Ondan da bahsedilmiş. Yani diyor ki e, başka birisi bahsetmiş. Diyor ki yani zaten birçok iş artık yüksek teknolojiye dayandığı için e, o yüzden e, Amerikan yani ekonomisindeki e, lokomotifler de bu yüksek teknoloji şirketleri oluyor. Yani çok normal. O yüzden evet, Amerikan borsasını beğenmeye devam ediyoruz. Her ne kadar bugün biraz soluklanmak istiyor, biraz baygın görünüyorsa. Dün çünkü çok kötü bir haber geldi. İstihdam kaybı, ciddi bir istihdam kaybıydı ama ona rağmen de düşmedi yani borsa, değil mi? Bugün de işte öyle yatay bir seviyede gidiyor. Peki e, kriptolar, çok kişi kriptoları bekliyor, merak ediyor. Valla kriptolarda da geldik işte şu e, günlük hareketli ortalamaya. Kaufman hareketli ortalaması hep soruluyor. yirmi bir günlük Kaufman hareketli ortalaması diyoruz. Daha doğrusu yirmi bir periyotluk. Çünkü varsayılanı bu. Başka Peri Kaufman hareketli ortalama indikatörleri olabilir. Benim kullandığım e, Peri Kaufman hareketli ortalamasında yirmi bir kullanılıyor. Ve Total S, Total S gelmiş. Tam da bu kritik yerde duruyor. Dün de kritik yerde duruyordu. Bugün de kritik yerde duruyor. Eksi sıfır nokta on beş hemen hemen bir e, hareket yok gibi şu anda. E, yani <laughs> bakalım buradan geri mi gelecek yoksa buraya geçecek mi? Ben geçebileceğini düşünüyorum ama bu işler belli olmuyor. O yüzden e, dün mesela alın dediklerimi bugün artık durun diyorum. Çünkü dün aldıysanız okey ama bugün devam e, etmiyor gibi gözüküyor buradaki hareket. Bak buraya gelmiş, durmuş. iki saatlikte öyle durmuş gözüküyor yani. İyi değil. Ee, o yüzden dün aldınız, tamam, bekleyin ama dün almadınız, bugün yeni alım önermem. Çünkü şu işin bir e, belli olmasını istiyorum yani. Buradan yukarı mı gidecek yoksa bir daha aşağıya gösterip ondan sonra mı kriptoları alacaklar? Her numara var bu adamlarda. Çünkü e, işte Bitcoin'de de aynı şey, onu söyleyeyim, işte şu şekilde geldi. Yeni alım yapmayın, bekleyin diyoruz Bitcoin'de. Ne zaman alınabilir? Şöyle doksan dört bin beş yüzde geçilince alınabilir.
Ee, Ethereum orada da üç bin yüzü geçince alım yapın demiştik. Aldıysanız çok güzel. Mesela gece aldınız. Şimdi bekleyin, durun diyoruz. Ne zaman yeni bundan sonra alım yapılacak? O total S'in yükseldiğini göreceğiz. Bitcoin'in tekrardan alınabilir olduğunu göreceğiz. O zaman bu da işte üç bin iki yüz otuz gibi bir yerlere gelecek. O zaman ona da alın diyeceğiz. X R P alın demedik. Biliyorsunuz iki yirmi dört geçilmeden alım önermedik ve oradan da orası da henüz geçilmedi. Halen de önermiyoruz. Şimdi şey demiştim, yani bu Bitcoin'de ve diğer kriptolarda aç gözlülükle saldıran adamlar oluyor böyle işte kaldıraçlı olarak falan bu işleri yapıyorlar. Öyle olunca da bunu da bilen adamlar var. Ve işte o algoritmalarla falan da e, baskılamaya çalışıyorlar ki o zararına satmak zorunda kalsın ve fiyat daha da aşağı gelsin. Bu buradaki algoritmalardan da ben bahsetmiştim size. Bizim işte Oğuz, Oğuz Bey e, şeyde bizim eğitim grubunda o meraklı bu işlere gerçekten. Ve o, e, o Bookmap üzerinde incelemiş. Bizim eğitim grubunda da paylaşmıştı sabah. Gerçekten aşağı doğru itmek için algoritmalar çalışıyor. Nereye kadar başarılı olacak artık kimin gücü kime yeterse bir noktada belki bir daha vurduracak aşağıya ama belki onlar da dayanamayacaklar. Yarın bu çıkacak. Kripto paralardaki e, bayıklık dediğimiz durumda bu şekilde. Peki, peki kriptolardan bahsettik. Altın nasıl? Daha çok insan altın merak ediyor burada. Hatta altın gümüş rasyosunda da bugün değinelim. Evet, altın e, düşmedi de çıkmadı. Altında da bayıklık var ama altın şu dört bin yüz doksan dokuz bölgesini bugün de destek yaptı. Yani bunun tekrardan böyle biraz yükselişe geçmesini beklerim buralardan. Her ne kadar zaten çok yükselmiş olsa da beklerim yani altın. Çünkü bakın buradan günlükten de şöyle açarak göstereyim. İğne atma diyorlar buna ee, halk arasında. <laughs> Öyle bir şey yok tabii ama iğne atma denilen şey de e, yani şöyle şu hareketli ortalamaya kadar falan da yaptı yani yapacağını. Şunu biraz uzatalım. Bakın neredeyse şöyle geldi ve burada duruyor.
Dolayısıyla ne yukarı ne aşağı, belki bir yeni bir yükselişe geçmek için durumu sindirmek çalışacak ya da beklediğimiz gibi biraz daha aşağı yapacak. Şöyle şu yükselen trend çizgisine doğru ve ondan sonra oradan yeni bir yukarıya doğru hareket yapacak. Yani aşağıda gidebileceği yerler bu durumda sınırlı olmuş oldu. Ukrayna'da bir barış olabilir mi? Olursa biraz daha aşağı gelebilir ve bir alım fırsatı verebilir. Olmazsa mevcut durum devam ediyor. Ukrayna'da barış kolay olabilecek bir şey değil. Çok bastırıyor Trump ama tabii çok e, parametre var. Gümüş. Gümüşte e, şundan bahsediyorum. Birisi var. Birileri var veya Amerika borsası açıldığında her fiyattan alıyor adamlar. Yani her fiyattan gözünü kapatıyor. E, bu diyor düştü mü alayım, çıktı mı gene alayım, hep alayım. Ve gümüş de şöyle elli dokuza doğru geldi ve orayı geçemediğini görüyoruz. Bugün yüzde iki buçukluk bir düşüş var ve Amerika açıldı. Bugün biraz bekledim ben. Hem, hem yorgun <laughs> olduğum için hem de biraz böyle acaba yani vakit geçerse o alımlar tekrar gelir mi görmek istedim. Ee, bakın gün içerisinde saat on birde falan şöyle bir düşmüş. Ondan sonra geliyor. Tekrar bir daha Amerika açılınca düşüyor. Şimdi yeniden yükselişte. Yani burada e, belki söylemek için erken ama sanki bir dağıtım süreci başlamış gibi. Ki yirmi sekiz Kasım'dan beri yani bu burada kalıyor. Çok hızlı gelmişti. Sanki bir dağıtım süreci başlamış gibi. Olup olmadığını söylemek için erken. Bunun için önümüzdeki haftayı görmemiz gerekir. Ama e, bir dağıtım süreci başladıysa da iyi haberdir. Daha aşağı bir seviyeden almak için size fırsat verecek demektir bu gümüş. Yok, dağıtım süreci değil. Burada sadece soluklanıyor. Yeni bir yükseliş başlıyorsa o zaman onu da değerlendiririz. Buradan yeni bir şey başladı. Yeni hedefimiz de budur deriz ama şu anda bence biraz böyle riskli buralar. Çünkü biraz geri gelme ihtimali artıyor bu dağıtım süreci devam ettikçe. Yani neden önümüzdeki hafta diyorum? Şimdi zaten zaten şu bir Aralık'tan bakın şöyle, hatta işte şu evet bir Aralık'tan itibaren Böyle bir yükselmekte zorlanıyor. Bir şey değil bir Aralık. Yani bir şey değil. Ama bu haftayı bu şekilde bitirdi. Önümüzdeki hafta pazartesi salı da mesela gidemiyorsa o zaman artık bu buralarda durdu diye anlayış olur ve satışlar da hızlanabilir böyle bir ortamda. Ee, yarın bir de ha bugün bir de altın gümüş rasyosuna bakacaktık. Altın gümüş rasyosunda şöyle yetmiş sekiz otuz beş ilk hedefimizde gelmişti. Onun altında şöyle yetmiş üç de olabiliyordu. İşte şurada görüldüğü üzere. E, o da gelmiş durumda şu anda. Bundan daha aşağıda işte altmış altı falan gibi, e, altmış yedi, hatta benim elli, e, şöyle pardon göstereyim. E, evet. İşte şu yetmiş sekiz otuz beş bekliyorduk zaten, gelmişti yani. Şimdi onun altında şöyle görüyorsunuz. Yani yetmiş üç de olabiliyor. Şurada iki bin yirmi dört e, Haziran'ında görülmüştü. O da oldu. O da tamam. Ve ondan sonra da işte zaten altmış yedi var. Ama altmış yediye gidin. Buradan alıp başına altmış yediye gider mi derseniz bence biraz zor. Yani bu seviyelerden bakın nasıl şöyle iki bin yirmide bir tepki yapmış yukarıya. Ondan sonra gelmiş tekrardan şu altmış yediye. Gene öyle bir hareketler olabilir. Bakın şu göstergelerin hepsi böyle aşırı sat bölgesinde. Bunu, bunu tabii alıp satılan bir şey değil ama yani artık buradan yukarı yönde bir hareketin gelebileceğini işaret eden şeyler. Yukarı yönde hareket nasıl olur? Gümüş yerinde sayar, altın artar. Yahut e, gümüş düşer, altın yerinde sayabilir. Öyle bir şeyler olabilir. Ya da gümüş, altın düşer ama gümüş çok daha fazla düşer. Öyle olabilir. Bir alternatif olarak altın çok çıkar, gümüş çok daha az çıkar gibi şeyler de olabiliyor ama <coughs> burada mantıklı olan altının biraz yerinde sayması, belki biraz gerilemesi ve gümüşün daha da fazla değer kaybetmesi şeklindedir bana göre. Yarın bir değerlendirmem olmayacak. E, cumartesi günü olacak. Umarım cumartesi günü yeni ortamımda yapabileceğim bu yayını. E, ve Casper olmayacak cumartesi günü bu durumda. Bugünlük de bu kadar.